But if you close your
Kara Veba, 1347, ölüm Avrupa sokaklarında sessizce ilerliyordu. Bir tüccar gemisi kara kedi gibi Akdeniz'in sularında süzülerek Sicilya'ya yanaştı. Ancak bu gemide altın ve baharat değil, görünmeyen bir ölüm vardı. Kara Veba. Peki ya, bu veba hiç yayılmasaydı ya da çok daha ölümcül olsaydı, dünya nasıl bir yer olurdu? Bu videoda önce Kara Veba'nın gerçek tarihine, ardından da alternatif bir tarihe dalıyoruz. Hazır mısınız? Tarihçiler Kara Veba'nın kökeninin Orta Asya olduğunu düşünüyor. 1330'larda Çin'in iç bölgelerinde ortaya çıktı ve İpek Yolu üzerinden batıya doğru ilerledi. En büyük darbe ise 1347'de Avrupa'ya ulaşmasıyla geldi. Veba pireler aracılığıyla farelerden insanlara bulaşıyordu. İlk olarak Kırım'daki Ceneviz kolonilerinde görüldü. Tatarlar vebalı cesetleri mancınıkla surların içine fırlatarak belki de tarihin ilk biyolojik saldırısını yaptı. Avrupa çaresizdi. İnsanlar neyle karşı karşıya olduklarını bilmiyordu. Bazıları Tanrı'nın gazabına uğradıklarını düşündü, bazıları Yahudileri suçladı ve pogromlar başladı. Kiliseler dolup taştı ama dualar ölümü durdurmadı. Sadece birkaç yıl içinde Avrupa'nın üçte biri, yani yaklaşık 25 milyon insan öldü. Şehirler boşaldı, tarlalar sahipsiz kaldı, toplumsal düzen çöktü. Ama her felaket bir dönüşüm getirir. Vebadan sağ çıkan işçiler artık daha değerliydi. Feodal sistem çökmeye başladı, Rönesans'ın temelleri atıldı. Peki ya bu veba hiç yaşanmasaydı ya da çok daha ölümcül olsaydı? Şimdi alternatif tarihe bakalım. Ya kara veba hiç olmasaydı? Diyelim ki kara veba hiç yayılmadı. Çin'de başlayan salgın izole edilerek kontrol altına alındı. Avrupa hiçbir zaman bu büyük nüfus kaybını yaşamadı. Ne olurdu? Birincisi, feodalizm yıkılmazdı. Toprak sahipleri hala güçlü kalır, köylüler ise ucuz iş gücü olarak sömürülmeye devam ederdi. Rönesans'ın doğuşu gecikir ya da hiç gerçekleşmezdi. İkincisi, modern tıp çok daha yavaş gelişirdi. Kara veba tıbbi gelişmelerin hızlanmasına neden olmuştu. Veba doktorları, karantina uygulamaları ve sağlık önlemleri modern tıbbın temelini attı. Bunlar yaşanmasaydı tıp 200 yıl geriden gelebilirdi. Üçüncüsü, Amerika'nın keşfi bile etkilenebilirdi. Feodal sistem sürdüğü için Avrupa'da ticari devrim yaşanmaz, denizcilik yatırımları azalır ve belki de Kristof Kolomb hiç yola çıkmazdı. Yani veba hiç yaşanmasaydı bugünkü dünyamız çok daha farklı bir yer olurdu. Ya kara veba daha da korkunç olsaydı?
Peki ya Kara Veba daha ölümcül olsaydı? %30 değil, %90 ölüm oranı olsaydı? Bu durumda Avrupa tam anlamıyla çökerdi. Orta Çağ karanlığından çıkılamazdı, şehirler hayalet kasabalara dönüşürdü. Büyük medeniyetler yerle bir olurdu ve belki de Avrupa yeniden kabile toplumuna dönerdi. Ve kim bilir, belki de dünyanın hakimi Asya ya da Afrika olurdu. Çünkü Avrupa toparlanamaz, Osmanlı veya Çin gibi büyük güçler ön plana çıkardı. Kelebek etkisi. Tarih, küçük olayların büyük sonuçlar doğurduğu bir zincirdir. Kara Veba yaşandı ve dünya değişti. Ama yaşanmasaydı ya da daha yıkıcı olsaydı, belki de şu an izlediğiniz ekran bile var olmayacaktı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kara Veba olmasaydı dünya daha iyi mi olurdu yoksa daha kötü mü? İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.